Baksana, hiç yolu yok mu peki?
Benden her şeyi iste ama bunu değil.
Tamam.
Birazdan uykudan eser kalmaz Bay Raciv. Senin için ellerimle pişirdim. Uykunu dağıtsın diye demli yaptım.
Hepsi bu mu?
Bu dosya senin.
Bak Bircu. Demin çıkan adam. Söyle buraya gelsin.
Bayım, Bay Raciv sizi çağırıyor.
Çok şanslısın. Ee, bir öğrenci başka okula geçmiş. Bir kişilik yer var. İstersen kayıt yapabilirsin.
Gerçekten mi? Bu harika işte. Form doldurabilir miyim?
Hmm. Kamla Devi. Oh. Kardeş, kusura bakma. Benim hatam. İsmini kontrol etmeden söylemişim. Kaydını sildiren öğrenci kadın. Yani senin kayıt yaptırman imkansız, kusura bakma. Sadece kızlara yer var. Bağışla beni.
Hayır hayır kardeş. Ben kendim için sormadım zaten. Ben eşimi kaydettirmek istiyorum. Sen bana başvuru formunu ver, hemen doldurup teslim edeyim.
Tamam, bir saniye. Bekle. Ben hemen dönerim.
Çotu.
Benim adım Bircu.
Bircu, çok özel bir şeye vesile oldun sen. Eminim ki Tanrı sana mükafatını verecek. Buraya kız kardeşimin bir işi için gelmiştim. Sonra yolum buraya düştü. Bu üniversiteyi gördüm ve içeri girdim. Sonra sen karşıma çıktın. Eminim ki Tanrı eşimin hayalini gerçekleştirmemi istiyor.
Çayımı bitirdim. İşe dönmem lazım.
İşte. Bunu doldur. Hmm.
Kardeş, borcum ne kadar?
Hı? bin beş yüz rupi.
Sandiya'nın bütün evrakları evde. Kardeş, eşimin bütün evrakları evde aslında. Yarın getirsem olur mu?
Sen formu doldur. Belgeleri daha sonra teslim edersin. Eşinle beraber yarın en geç on gibi burada olun. Üç tane de fotoğraf getirin. Bu arada dersler on beşte başlıyor. Gece üçte bitiyor. İşte.
Tamam, hiç sorun değil. Yarın saat onda burada. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sandiya henüz uyumamıştır. Bu haber onu çok mutlu edecek. Bu Tanrı'nın da isteği. Sandiya'nın okumasını, hayaline kavuşmasını istiyor. Artık gündüzleri ev işleri yapabilir, akşamları da eğitimine devam eder. Sandiya için sürpriz olacak. Hayalini gerçekleştirmenin bir yolu var artık. Umarım hala uyumamıştır. Sandiya! Sandiya! Sandiya nerede? Deponun ışığı niye açık? Sandiya!
Dönmüşsün. Suraj, bunu Çotu için aldım. Babası izin verdi.
Vay! Çok güzel bir hediye. Çatı görünce çok sevinecek.
Suraj, ne yaptın? Gerdanlığı geri mi aldın?
Evet Sandiya. Takıyı aldım. İyi insanlardı. Takıyı sahibinin gelip alması için saklamışlar.
Şükürler olsun. Suraj, büyüklerimizin dediği gibi iyi niyetle yapılan her şey tamamına erermiş.
Sandiya, bunu çok doğru söyledin. Yeter ki insan iyi niyetli olsun. O zaman imkansız bile gerçeğe dönüşebilir. Çok mutluyum ben Sandiya. Bugün seni bir o...
Suraç, yorgun değilsen eğer bunu Çotu için süslememe yardım edersin değil mi? Yarın bu bisikleti görünce Çotu çok mutlu olacak. Aslında bunu ben de bugün öğrendim. Bisiklet Çotu'nun en büyük hayaliymiş. Rüyasında görüyormuş. Çaturi söyledi, ondan biliyorum.
Ne güzel. Sandiya, ben hemen gidip bu güzel haberi Çotu'ya vereyim.
Ah, ah. Hayır Suraç, sakın böyle bir şey yapma. Hele bir sabah olsun, arkadaşlarıyla birlikte dükkana gelsin, bisikleti o zaman ona veririz. Gecenin bu vakti söylersek heyecanı kalmaz. Yarını bekleyelim. Hayat böyle tatlı sürprizlerle güzelleşir. Ah, Suraç, hadi gel bana yardım et.
Bak bunu doğru söyledin. Ben de sana o müjdeyi vermeyeceğim. Yarın bir yolunu bulup seni oraya götüreceğim. Sonra da karşına geçip gerçekleşen hayalinin mutluluğunu yaşamanı izleyeceğim.
Suraç, Çaturi anlatmasaydı Çotu'nun hayalini hiç bilmeyecektim. Demek istediğim bu onun sayesinde mümkün oldu.
Sandiya, babam bir konuda haklı çıktı. Bu dünyada her ne olup bitiyorsa hepsinin arkasında bir sebep var. Sandiya, şunu verir misin? Sandiya, yeşili de ver.
Ha, ha Suraç annem. <laughs>
Şşş, gerçekten gelecek şimdi.
Gerçekten gelecek şimdi.
Sandiya, bu bizde kalsın. Biz kullanırız. Uf!
Suraç, şey, derler ki eğer iki kişi kafa tokuşturursa bu kavga edebilirler demekmiş. Ya da bir köpeğin saldırısına uğrarmış. Ben kavga edelim istemiyorum. O yüzden kafalarımızı tekrar tokuşturmalıyız.
Sert olmasın ama.
Seni hep böyle görmek istiyorum ben. Yüzün hep gülsün Sandiya. Yarını sabırsızlıkla bekliyor olacağım. O üniversitenin kapısından girdikten sonra hayalini kaldığın yerden yaşamaya devam edeceksin. Eskisi gibi çok mutlu olacaksın. Hayalinin gerçekleştiğini görmek bana da bütün çektiklerimi unutturacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.